Merhaba arkadaşlar. Katlanabilir tabure için istenen ölçülerde istenen ağaçları tanıtacağım şimdi. 4 adet 41 santim, yani uzunluğunda 41 santim uzunluğunda 4 adet. 4 adet de 25 santim uzunluğunda. Kalınlıklar da 2,5 santime 3,5 santim minimum. Ayak için gerekli olan ağaçlar. Üst ve alttaki destek ağaçları içinde 15 santim eninde, 30 santimde uzunluğunda, 2 santim kalınlığında, yani palet ağaçları da olur. Bu şekilde tahta 2 adet. 2 adet de 5 santim eninde, 24 santimde uzunluğunda 2 adet de destek ağacımız, yani destek tahtamız gerekmekte. Ayrıyeten 6 adet de 6 milimlik, 6 milime 6 santim uzunluğunda civatalarımız, birer adet pulları, birer adet de somunları. Şimdi arkadaşlar yapacağımız taburenin montaj kısmına geçelim. 2 adet bu şekilde gruplara ayırıyoruz. 4 adet gelecek şekilde 2 tane kısa bu şekilde, 2 kısa 2 uzun. Yani 4 adet her bir ayak için şu şekilde 4 adet tahtalarımız. Tabii arkadaşlar şimdi bunun delme noktaları da var. Ben size direkt ölçüyle göstereyim. Yani 41 santim boyunda ayağımızı, yani 20 santim, yani 21 santim aşağıda basma noktasında kalacak şekilde, yani yukarıdan ölçüldüğünde 20 santimden merkez deliklerini, uzun ayaklara, merkez deliklerini yani deleceğiz. Sonra zaten bunlar standart, yani şu şekilde üst deliklerde standart, yani 1 santim. Buradan tam 1 santim aşağıdan çiziyoruz. O çizdiğimiz çizginin alt kısmından deliyoruz deliği. Yani buradaki artan 1 santim buradaki deliğin aşağıdaki noktasını karşılayacak. Şimdi montaj kısmına geçelim. Arkadaşlar şöyle somun ve civatamızın baş kısımlarının geleceği noktaları bu şekilde genişletiyoruz. Matkapla deldikten sonra 6 milimlik, yani 6 milimlik. Bunun için 6 milimlik tığ almanız gerekiyor. Burayı deldikten sonra civatamızı önce merkez için bir pulumuzu atıyoruz. Bu kısım bakın bir bura genişletilmiş, bir bura genişletilmiş. Yani genişletilmemiş yere basması lazım. Yani pul rahat mekanizma çalışsın diye. Sonra somunumuzu Bu şekilde tutturuyoruz. İyice sıktıktan sonra emin oluyoruz. Bakıyoruz, tamam. Şimdi arkadaşlar bunların bakın bir buralar geniş. Çünkü neden? 0'a 0. Yani buraların birbirine hiçbir şekilde bunun civata yerleştikten sonra temas etmemesi gerekiyor. O yüzden buna dikkat edelim. Şimdi buradaki kısa olan yine bunun genişletilmiş tarafı dışa gelecek. Kolay sıkabilmek için de her zaman dış kısma veriyoruz bu sıkım noktalarını. Yine aynı şekilde pulumuzu mutlaka pul. Sonra somunumuzu montajını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da tamam. Sonrasında yine aynı şekilde pulumuz ve yine somun. Yine aynı şekilde bu ayağımızı da şu şekilde şöyle. Yine sistem aynı. Bu sefer kısayı taktım. Hani hiçbir fark yok. Sonrasında bu kısayı da takalım. Yine somunumuzu bağladıktan sonra ne yaptık? En sonunda şu merkez bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Yine sistem aynı. Diğer ayağın aynısı. Zaten bu dört parça taburenin tek bir ayağını oluşturuyor.
Aynen de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırada üst tahtalarımız var. 15'e yine 15 santime eni, uzunluğu 30 santim, kalınlığı 2 santim. Üst tahtalarımız. Montaj kısmına gelince arkadaşlar bunu mesela tek bir tüm 15 santim olmasına gerek yok. 7,5 7,5 15'te 2, hani 4, toplamda 4 parça halinde de yapabilirsiniz. Önce ölçüyoruz. Şu şekilde şöyle gönyeli bir yere yerleştirdikten sonra 24 santime 5 santim paylarını şu şekilde ayarlayacak şekilde yerleştirdikten sonra 3,5 aşağıdan, 3,5 bu taraftan, buralar düz gelecek şekilde montajına önce destek tahtalar, yani ağacın, yani taburenin alt ayaklarını tutacak destek tahtaların montajını yapıyoruz önce. Bunu iç taraftan bu montajı yaptıysak üstteki tahtayı da, yani şu tahtamızı da yine iç taraflardan montaj yapacağız. Yani bu alt tahtayı iç şu uzun olan iç kısımdan yaptıysak bunu da kısa olan iç kısa ayaklardan montajını yapacağız. Bunda şaşırmayın. Yoksa yaparsanız açılmaz vesaire bir takım sorunlar çıkar. Arkadaşlar buna çok dikkat edelim. Dediğim gibi bakın, iç kısımdan vurduğum taraftaki vidalar, yani uzun bacağı destek ağacı, üst oturduğumuz kısım, yani oturan üst kısmına gelecek tahtayı da bunun yine iç ama kısa bacaklarına montaj yapıyoruz. Yani bunu kısa yaptıysak, iç kısma yaptıysak bu kısaları da iç kısımdan montajını yapıyoruz. Bu tarafını. Tekrar bunu yerleştirdikten sonra yanlarda az çıkıntılar olacak, birer santim. Burayı da 4 santim yine şu kısma yasladığımızda 4 santim yine şuradan ayarlıyoruz.
İç kısımdaki kısa bacaklardan montajını yapıyoruz. Şimdi öbür tarafı çevirdik. Yine aynı şekilde bir tane daha destek tahtamız vardı. Bunu da bu sefer dış, yani onu içten yaptık. Diğerini bunu dış. Yani diğer tahtamızı aldık. Şimdi yine şuradan 4 bu taraftan, 4 bu taraftan. Bu ölçülere dikkat ediyoruz. Yoksa açılıp kapandığında yani o açılma derecesi değişir. Yine kaydı. <laughs> Arkadaşlar yine dediğim gibi şu uzunluğun eni en kısmındaki 15 santimi bulamayabilirsiniz. Yani her yerde bu enlikte tahta olmayabilir. Lakin yani 15 ise 30, yani bu 30 ise ne olacak? Birleştiğinde 30 santimi yakalamak için 7,5 7,5 iki parça halinde de kullanabilirsiniz buraya. Şimdi arkadaşlar bitti. İşte bu kadar.
Evet.